Değerli Urlalılar, hepinize iyi günler diliyorum. Zeytin tarlasında zeytin topluyorum. Buradan Necati Cumalı'yı anmak istemezdim. Zeytin tarlasından değil de tütün tarlasından yapmak isterdim bu konuşmayı. Ama tütün yasaklandı. Tütün yasaklandı tıpkı afyon gibi. Koskoca bir şehre ismini veren bitkiyi yasakladık. Şimdi de tütün yasaklandı. Zeytin aslında şöyle bir bağ kurmak istedim. Sıra zeytinde. Sıra zeytinde bu gidişle zeytin de yasaklanacak gibi görünüyor. Şimdi ben bakkal çocuğuyum. Bakkallara girdiğim zaman böyle tekel bayilerine falan tütün ürünlerine baktığım zaman böyle sanki şey gibi, sarraf dükkanı gibi o kadar güzel diziyorlar ki çok güzel görünüyor. Pırıl pırıl ama sizle hem konuşayım hem oturayım. Şuraya oturayım bakayım. Şimdi o pırıltılar içerisinde ben hep kirlilikleri görürüm. Şıkır şıkır parlıyor sigara paketleri ama onların içerisindeki çirkinlikleri, bizim Samsun vardı, Bitlis vardı yerel, ne bileyim işte birinci, ikinci Bafralar vardı. Hepsi yasaklandı. Şimdi siz de bunu bir düşünün. Ben geçen gün girdim baktım. Bütün sigaralar zannediyorum Amerikan malı. Yani böyle bir tekel oluşturulmuş galiba. Şöyle bakıyorum, bütün hepsi galiba Amerika bu işi ben üreteceğim diyor dünyada. Neyse şimdi Necati Cumalı'nın yarın ölüm yıl dönümü. Ayın 3'ün 13'ünde de doğumu. Yani 3 gün daha geç vefat etseymiş ölüm ve doğum günü aynı olacakmış. Şimdi onunla ilgili yapmak istedim bu paylaşımı. Çünkü yarın kardeşi var Aydın Bey. Zannediyorum o da gelmeyi düşünüyor. Öyle bir duyumum var. Eğer o da gelirse güzel olur. Şimdi ben şuradan başlayayım. Ben 2005 yılında Bademler Okulu'na atandığım zaman Burada Susuz Yazı isimli filmin burada çevrildiğini biliyorduk. Ben atanır atılmaz ilk işim köyde bu filmin çevrildiği alanları gezmek oldu. Bunun için oradaki arkadaşlardan yardım aldım. Ondan sonra öğrencilerimi çıkardım. Öğrencilerime performans olarak bu ödevi vermiştim. Hazır geldiler, dolaştık. Ve filmde oynayan, görünen köylü 14 kişiyi tespit ettik. Bunlardan biri Kamuran Tekel hocamızdı. Filmde gözlüklü böyle, beyaz önlüklü doktor rolündeydi. Vefat etti şimdi Kamuran Hoca, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra tabii bu filmin konusunu, yani filmi oluşturan kitabın yazarına, Susuz Yaz kitabının yazarı Necati Cumalı'ya geldi sıra. Necati Cumalı'yla büyüdük biz. Tütün Zamanı, Tütün Zamanı Zeliş, Susuz Yaz. Yani Necati Cumalı buralarla özdeşleşmiş biridir. Tanju Okan gibi Urla'ya mal olmuş bir yazarımızdır o. Ondan sonra çocuklarla ana evine gittik. Ana evine giderken sorular hazırlattık. Gittiğimiz zaman neler sorulabiliriz diye birkaç gün öncesinden düşünmeye sevk ettim çocukları. Gittik oraya. Orada güzel bir sunum yapıldı bize. Sorular sorduk. Çocuklardan biri şöyle bir soru sordu. Burası Necati Cumalı'nın anı evi. Kendisi yaşıyor mu? Yaşıyorsa nerede? Öldüyse mezarı nerede? Ondan sonra tabii bu yıllardır Urla'da anmalar yapılır. Necati Cumalı ile ilgili konuşmalar olur. Ama birçoğumuz bilmeyiz yani bunu. Ondan sonra tabii bunu ben bir görev bildim, araştırdım. Sonra dönüş yaptım çocuklara. Dedim ki Necati Cumalı'nın eşi İstanbul'da yaşama alışkanlığı olan bir insan, orada yaşıyorlar. Her ne kadar mezarı Urla'ya yakışsa da ama ben yalnız başıma, kadın başıma burada Urla'da tutunamazdım, yapamazdım. O yüzden yaşadığım yere gömülmesini istedim demiş. O yüzden mezarı burada yok. Hatta şey olmuştu. Fakat yani bir müsaade alınabilir mi falan diye. Fakat daha sonra hanımının da yani eşinin de vefat ettiğini öğrendik. Yarın son bir anması olacak. Ondan sonra yani böyle bir soru var ortada. Yani Necati Cumalı'nın anı evi burada. Urla'yı seviyor. Urla ile ilgili kitaplar yazmış. Urla ile özdeşleşmiş. Onun kendisi anı evi burada. Hatıraları burada. Yazdığı kitaplar Urla'dan bahsediyor. Kendi mezarı yok. Bu buraya getirilebilir mi? Eşiyle birlikte getirilebilir mi? Böyle bir hedef güdülebilir mi? Onu bize aşar o ama biz sadece dillendirelim.
Susuz Yaz güzel bir filmdi. Ben iki tane CD olarak Almanya'dan bu filmi getirmiştim. Öğrencilerime hep izlettirdim şeyde, sınıfta. Öğretmen arkadaşlara da verdim. Güzel bir filmdir. Evet. Necati Cumalı Urla'yla anılan, Urlalıların da onu tanıması, bilmesi gerekir. Mesela ben tabii ilkokul öğretmeniydim. Verebildiğim kadar veriyordum ama tabii Necati Cumalı'nın kitapları biraz daha orta ve lise seviyesinde. Mesela Urla sınırları içerisinde Urla Milli Eğitimi'nden mezun olan her bir çocuğa performans ödevi, yaz ödevi, sömestr ödevi olarak veyahut da bir dersle ilgili bu kitapların okunmasıyla ödevlendirilebilir çocuklar ve bu sebeple de Urla'da okumuş olan her çocuk Necati Cumalı'nın kitaplarını okuyarak eğitimini tamamlayabilir. Bu eğitim programına konulabilir. Ben hep bunu düşünmüş ve istemişimdir yani. Urla Lisesi'nden ya da Urla'daki bir liseden mezun olan bir çocuk Necati Cumalı'nın 3 tane kitabını otomatikman okumuş olabilmeli. Urlalı çünkü. Böyle bir politika güdülebilir. Evet, yarın biz de anmada, ayın 13'ünde de zannediyorum bir konser. Yani birinde anma, birinde konser, tam tarihleri ama iki günde kutlama yapılacak Urla'da. Hem Urla halkına bunu hatırlatmak istedim. Hem de kendim de bir Urlalı olarak bu kişiyi, bu yazarımızı, Türkiye'ye, belki dünyaya mal olmuş olan bu yazarımızı, anısını canlı tutmak ve canlandırmak, en azından bugün hatırlamak istedim. İyi günler.